Birçok insan almaya dirençli olduğunun bile haberinde değil. Vermeye dirençli insanlar da var ama bugün biraz almaya olan dirençleri konuşmak istiyorum. Çünkü çocuklara uzanma, elleme, alma deniyor. Ve bu dendiği zaman ya buna çok büyük tepki oluşturup diğer ebeveyn diyelim ki çok veriyorsa bu sefer ne yapıyor çocuk? Ben öbür ebeveynden alacağım deyip kendine başka alma yöntemleri keşfedebiliyor. Veya bir ebeveyn veriyor, öbür ebeveyn de engelliyorsa kendi de görmeyi engelliyor olabiliyor. Yani daha alacağı şeyleri hayatın içinde, hani bir süpermarkettesin gibi düşün. Hayatın içindeki nimetleri görememiş oluyor. Ve veya görmezden geliyor, kendi olasılıklarını kapatıyor. Yani o kadar çok şey tıkıyor ki ebeveynin çocuklukta yaptığı şey. Şimdi önce almaya direnci olan insanları anlamaya çalışalım. Aslında almaya direnci olan insanlar çocuklukta almayı kötü bir şey veya tehlikeli bir şey veya kızılacak, bağırılacak gibi kodlandığı için almaya direnç oluşuyor. Yani durup dururken bir insan almaya dirençli olmuyor veya sadece anne babasından alamamış olduğu için değil, yani annesi babasından alamadığı için veya bütün toplumda kadınlar erkeklerden alamadığı için ya da erkekler babalarından alamadığı için değil yalnızca, aynı zamanda birebir çocuğun almak ve vermekle ilgili deneyimleri alma verme ilişkilerini ve bu duruma bakış açısını direkt etkiliyor. Ve bu almaya dirençlerin kadınlarda zaten hep bir şikayet vardır biliyorsunuz. Yani kadınlar diyor işte kocam şunu yapmıyor, bunu yapmıyor diye. Neden? Çünkü içeride alamamış bir kız çocuğu kalıyor. Belki anneninki de öyle. Bazı anneler de çocuğa diyor ki tamam babam vermiyor ama sen yine de isteme. Kimseden isteme. Yani baba diyor ki vermeyeceğim. Anne diyor ki kimseden isteme. Ne bekliyorsun, çocuk almaya direnç geliştirecek tabii ki. Çünkü demiş ki anne mesela benden iste, kimseden isteme. Bu ne demek biliyor musun? Annenin alanından çıkmaya korkuyor çocuk. Yeni bir şey istemeye korkuyor. Yeni bir yere gitmeye korkuyor. Ve alamıyor da o zaman gözünü de kapatıyor isteklerine. Kendi kendine ketliyor kendini.
Veya evlerde çok sessiz anlaşmalar olabiliyor. Yani istemiyoruz babandan gibi. Veya anneden çocuk bir şey isteyemiyor gibi. Yani isteyememek, şunu anlayalım, çocuk aslında olanı ister. Yani çocuk kafasından bir şey uydurup ben bunu istiyorum demiyor. Çocuk gördüğü ortamda, örneğin şarküteriye gitti, orada bir şeyler gördü, onu istiyor. Yani aslında çocuk zaten, çocuğun istemesi sağlıklı aslında en başta. Ama çocuk tam o sağlıklı yere gelip evet bunlar etrafımda duruyor, ben bunları isteyeyim en iyisi dediği noktada ketlenmeye uğradığı zaman veya yönlendirmeye uğradığı zaman çocuğun etik algısı da bozuluyor. Belki de çocuğa onu düzgün bir formatta sunsak çocuk hani kibar kibar bir tanecik alacak falan, hani onu da anlayalım. Yani almaya dirençlerin arkasında aslında istemek normal değil, istemek iyi bir şey değil. İstemek ya başıma bir ceza getirecek ya negatif bir tepkiyle karşılaşacağım, reddedileceğim, cezalandıracağım, varlığım anlam bulamayacak çünkü etrafımda çok fazla nesne var, ben istiyorum ama alamıyorum. O zaman ben varlığın içinde yokluk çekiyorum gibi gibi çok çeşitli kodlar yürüyor çocuğun bir şey istemesi ve o istediği şeyin olmaması üzerinden. Bunlar aslında bilinçaltında ilişkilerde de çok önemli. Çünkü bakıyoruz köken hep anne, köken hep baba. Dolayısıyla istediğinde alamayacağı bir partner veya ihtiyaçlarını görmeyen bir partner çekmek hususlarında da çok önemli. Tabii ki dirençli kadınlar varsa bu toplumda, yani almaya dirençli değilmiş gibi görünen kadınların bile alamadığını görüyorsak, hep onlar da bir alamıyorum diyorsa, toplumda kadının dirençli olduğu ne demek? Tabii ki o zaman erkek de dirençli demektir. Çünkü erkek de o kadınların çocuğu. Neticede o anneyi alamazken görüyor. Dolayısıyla bütün toplum almaya dirençli oluyor. İyiliği, güzelliği, hayrı, sevabı hepsini almaya dirençli toplumlar oluyor. Bu dünya çapında böyle ve bence psikolojik sorunların da kökenini oluşturuyor. Çünkü bir şeyi alıp uzanmak huzur getiriyor ve akış getiriyor ama o akış ketlendiği zaman varlık anlamına kadar ketlenebiliyor. Veya çocuk kendi değerini çok şiddetli sorgulayabiliyor.
Yani alan kadınlara bakıyoruz, onların da alana kadar göbeği çatlıyor. Oysa ki almak böyle bir şey olmamalı ama çocuklukta zorlanmayla almak eşdeğer olduğu zaman, ki bu böyle çünkü çocuklara engel olunur. Yani çocuk dediğin şeye bir dur denir ve duru ne şekilde dedikleri dur, alma, hayır, ne şekilde dedikleri çocuğun almakla ilişkisini belirliyor. Tabii sonuç olarak vermekle de ilişkisini aslında belirliyor. Biraz da onu konuşalım. Çünkü alamayan insan nasıl verecek, değil mi? Eğer ebeveynlerden bir tanesi sen kimseden isteme, ben sana vereceğim. Mesela her şeyi ben sana vereceğim, misafirlikte hiçbir şey isteme. Şimdi bu veren çocuk olur. Eğer bir ebeveynden alabiliyorsa en azından gibi. Öteki odaklıysa bolca. Peki ya çocuğun ihtiyaçları anne tarafından da karşılanmadıysa, babası zaten ihtiyaçları görmüyorsa, o zaman bu çocuk ne kendi ihtiyaçlarını görebilecek? Çünkü kendi içindeki dişil, kendi içindeki erili o anne babadan alacak. Bu sefer kendine de kör olacak. Yani ihtiyaçlarını görmeyecek. Ne bileyim, daha kendini zora sokan koşullarda yaşamaya kendini mahkum edecek. Yani bilinçaltı kendini kıtlık bilincine yönlendirecek. Çünkü aileden alamadığı için. Ve tabii ki alamayan çocuk, veremeyen çocuk. Çünkü iki ebeveynden de alamazsa nasıl versin çocuk? Ve verme eylemini görmemiş oluyor. Ama eğer sadece bir tane ebeveynden alma, bir tane ebeveynden verme eylemi görürse o zaman da durum karışık oluyor. Tabii ki alamayan insan hayatı boyunca alamıyorsa eğer, empatsa veya işte öteki odaklı veya ben odaklı kökeni ne olursa olsun verici, fedakar ve ana problemi alamıyorumsa eğer, birincisi otoimmün rahatsızlıklar oluyor. İkincisi insanın psikolojik zorlanması oluyor. Çünkü alamamak beslenememek demektir ve aslında insan kendi psişesi içerisinde kendini besleyemediği kör noktalar bırakmış oluyor. Yani ebeveyn çocuğu besleyememiş, sen de kendini yetişkin bir yerden çocuk ve ebeveyni besleyemiyorsun. Ya da onları rahat hissettiremiyorsun. Yani aslında sen kendini besleyememiş oluyorsun. Dışarıdan alamıyor olmanın bir de içsel boyutu var.
Sonra bazı insanların alamaya alamaya, ta çocukluktan beri hiç alamaya alamaya, ne anneden ne babadan alamaya alamaya, kardeşler de vermiyor olabiliyor. Onlarda da aynı tip davranışı görmek bir kat daha kırıcı olabiliyor. Bazen dedeler, anneanneler, babaanneler de çok travmatik yazılımlara sebep olabiliyor. Öyle çok babaanne temizledik, anneanne temizledik bilinçaltından. Anneannem hiçbir şey vermiyordu, babaannem hiçbir şey vermiyordu diye. Bunlar da çok önemli oluyor. Yani çocukların kafasında çünkü anneannenin evine, babaannenin evine çok sık gidiyorsa orada gördüğü o alamamak, o yasaklanmak, o cezalandırmak, o reddedilmek ciddi yazılıyor çocuğun aklına. Ve bunu aynı şekilde anne de yapıyorsa hele veya baba da yapıyorsa hele bir kat daha kuvvetlenmiş oluyor bu kod. Ve içsel olarak kendi kendine verememek asıl asıl sıkıntı bu. Yoksa artık 5 yaşında değiliz ve o çocuğun istemeye hakkı vardı, almaya hakkı vardı gibi bir yerden bilinçaltını dönüştürüyoruz. Tabii ki öncelikli olarak. Çünkü o çocuk tam bakınca insan kendi içindeki çocuktan bakıyor almak istediği zaman ve benim hakkım yok diyebilir, istediğim verilmiyor diye sinirlenen bir tarafı olabilir. Zaten alamam ki diye hiç almakla ilgili konuyu komple kapatmış olabilir. Ebeveynin bir tanesinden kalbi yoğun bir şekilde kırılmış olabilir ve ben zaten o ebeveynden alamadım diye böyle sonsuz bir reset atılmadan kapanmayacak bir beklenti açık olabilir. Yani babadan bir beklentisi kalabilir kadının veya anneden. Ve tabii aşırı verici insanlara dönüşüyorsak eğer, ben vereyim büyüklük bende kalsın gibi zihniyetler hakim oluyorsa veya bana kimse bir şey vermedi, ben de kimseye bir şey vermeyeceğim, bana ne ben küstüm gibi ilişkiler kuramıyorsak, ilişkilerde sorun yaşıyorsak alamıyorum, vermek istemiyorum ya da bana çok isteyen insanlar geliyor gibi. Aslında gördüğün şey kendi çok isteğin, onu baskılamışsın, karşıda görüyorsun mesela. Veya alma isteğini baskılamışsın, baskılamışsın, ilişkiye girince heh, tamam bir eril buldum, hadi zamanında babadan alamadığımız gibi şimdi alalım diye o istek çıkıyor. Yine karşı taraftan tokadı yiyince yine oturuyor aşağı tabii. Yani bunları anlamak önemli. Bunlar derin içsel kırgınlıkları da barındırabiliyor.
Tabii şunu anlayalım. Aslında bir insanın almak istemesi demek, almak istiyorum, alamıyorum, niye alamıyorum demesi demek, İçeride bir yerde alan açılmamış çocukken diyelim. Kendine alan açamıyor. Duygusal olarak değerli hissedemiyor. Varlığın anlamlı, değerli gibi hissetmek istiyor. Yani aslında olay hiçbir zaman maddiyat da değil. İnsan kendini yargılıyor ya oradan, hani ben maddiyatçı mıyım, ben almaya dirençliyim ama bir dakika. Çünkü bu konuya baktığın zaman, bu konuya bakarken ve bu konuya bakmamanın sebebi de zaten hani ben maddiyatçı değilim, boş ver alma konusunu. Boş vermeyelim, tamam mı? Çünkü ilişkide duygusal değer de bu konunun içinde. Bu konu aslında derin ve hiç de maddi bir konu değil. Onu anlayalım arkadaşlar. Bunu anlarsanız kendi içinizde çözülmeye başlıyor zaten.